Kore Savaşı, Soğuk Savaş döneminin önemli bir çatışması olarak yirmi beş Haziran bin dokuz yüz ellide başladı ve yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz elli üçte sona erdi. Savaş, Kore Yarımadası'nın kuzeyinde Sovyet destekli komünist güçlerle güneyinde Amerikan destekli antikomünist güçler arasında gerçekleşti. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle, Japonya'nın Kore üzerindeki otuz beş yıllık işgali de sona erdi. Savaş sonrası dönemde, Kore Yarımadası Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından geçici olarak ikiye bölündü. otuz sekizinci Paralelin kuzeyinde Sovyetler Birliği, güneyinde ise Amerika Birleşik Devletleri kontrolü bulunuyordu. Bu durum, Yarımadayı birleştirme çabalarının başarısız olması sonucunda kalıcı hale geldi. bin dokuz yüz kırk sekizde, Yarımada'nın her iki ucunda da ayrı hükümetler kuruldu. Kuzeyde Kim Il-sung liderliğinde Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti, Kuzey Kore, güneyde ise Syngman Rhee'nin başkanlığında Kore Cumhuriyeti, Güney Kore, kuruldu. Her iki hükümet de Kore'nin tamamı üzerinde meşru egemenlik iddia etti ve bu durum, bölünmüş Kore'nin birleşme çabalarını zorlaştırdı. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz elli sabahı, Kuzey Kore, otuz sekizinci Paraleli geçerek ani bir saldırı başlattı. Sürpriz saldırı ile hızla ilerleyen Kuzey Kore kuvvetleri, kısa sürede Güney Kore başkenti Seul'ü ele geçirdi. Bu saldırı, Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşmiş Milletler'in hızlı bir şekilde tepki vermesine yol açtı. Birleşmiş Milletler, Kuzey Kore'nin eylemlerini kınadı ve üye devletleri Güney Kore'ye yardım etmeye çağırdı. Birleşmiş Milletler, Güney Kore'yi desteklemek için bir koalisyon kurarak asker gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşmiş Milletler Koalisyonu'nun en büyük katkısını sağladı. Amerika Birleşik Devletleri'li General Douglas MacArthur, Birleşmiş Milletler güçlerinin komutanı olarak atandı. Ağustos bin dokuz yüz ellide Pusan çevresinde savunma hattı kuran Birleşmiş Milletler güçleri, Kuzey Kore'nin ilerleyişini durdurdu. Eylül bin dokuz yüz ellide General MacArthur'un planladığı ve yönettiği Incheon çıkarması, savaşın seyrini değiştiren bir dönüm noktası oldu. Güney Kore'nin batı kıyısında stratejik bir konumda bulunan Incheon'da, başarılı bir çıkartma operasyonu gerçekleştiren Birleşmiş Milletler güçleri, Kuzey Kore'nin ikmal hatlarını kesti ve düşmanı geri çekilmeye zorladı.
Bu hareketin ardından Birleşmiş Milletler ve Güney Kore güçleri, Eylül ayı sonunda Seul'ü yeniden ele geçirdi. Ekim bin dokuz yüz ellide Birleşmiş Milletler güçleri otuz sekizinci paraleli geçti ve Kuzey Kore'ye doğru ilerlemeye başladı. Birleşmiş Milletler Kuvvetleri, Kore'nin kuzeyindeki Yalu Nehri'ne, Çin sınırına yaklaşınca, Çin Halk Cumhuriyeti savaşa müdahil olma kararı aldı. Çin, Kuzey Kore'ye gönüllü birlikler göndererek savaşa dahil oldu. Kasım ayında Çin, Birleşmiş Milletler Kuvvetleri'ne karşı büyük bir karşı saldırı başlattı ve onları güneye doğru geri çekilmeye zorladı. bin dokuz yüz elli bir yılı boyunca savaş bir çıkmaza girdi. otuz sekizinci paralel etrafında bir ön cephe hattı oluştu ve bu hat, savaşın geri kalanında büyük ölçüde sabit kaldı. Savaş boyunca iki taraf da ara ara büyük saldırılar düzenledi. Ancak cephe hattında büyük bir değişiklik olmadı. yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz elli üçte Kore Savaşı'nı resmen sona erdiren Panmunjom Ateşkes Anlaşması imzalandı. Anlaşma, Kuzey ve Güney Kore arasındaki sınırın yaklaşık olarak otuz sekizinci paralel boyunca kalmasını ve askerden arındırılmış bir bölgenin, D M Z, kurulmasını öngörüyordu. Ateşkes Anlaşması, Kore Yarımadası'nda kalıcı bir barış anlaşması yerine geçmedi ve teknik olarak iki ülke hala savaş halinde sayılıyor. Kore Savaşı, yaklaşık iki nokta beş milyon sivilin ölmesine, yaralanmasına ya da kaybolmasına yol açtı. Savaş, Kore Yarımadası'nın her iki tarafında da büyük yıkıma neden oldu ve bu yıkımın izleri uzun yıllar boyunca sürdü. Savaş aynı zamanda Soğuk Savaş'ın Asya'daki dinamiklerini de değiştirdi. Çin Halk Cumhuriyeti, uluslararası alanda daha büyük bir aktör olarak sahneye çıkarken, Amerika Birleşik Devletleri, Asya'daki varlığını güçlendirdi ve Japonya'daki askeri üslerini genişletti. Bugün, Kore Yarımadası'nın kuzey ve güneyi arasındaki sınır, dünyanın en ağır şekilde silahlandırılmış sınırlarından biri olmaya devam ediyor. Savaşın bıraktığı acılar ve bölünmüşlük hala Güney ve Kuzey Kore halkların hafızasında canlıdır. Savaş, Kore halkının tarihinde derin bir iz bırakmış ve bölgenin siyasi, ekonomik ve kültürel gelişimini şekillendirmiştir. Bu anlatım, Kore Savaşı'nın önemli olaylarını ve etkilerini kapsayan genel bir özet sunmaktadır. Savaşın ayrıntıları ve bireysel hikayeler, her iki taraf için de derin ve karmaşık duygusal bir miras bırakmıştır.